Ertuğrul Gazi'nin bilinmeyen gerçek hayat hikayesindeki çarpıcı detaylar sizi şaşırtacak türden. Kayılar aslında Türk değil mi? Ertuğrul Gazi'nin babasının aslında Süleyman Şah olmadığını bu zamana kadar duymuş muydunuz? Yaklaşık sekiz dokuz sene önce Muhteşem Yüzyıl'la başlayan ve Diriliş Ertuğrul'la zirveye ulaşan tarihi dizilere ilgi her geçen gün artmakta. İnsanlar da acaba bize izletilenler gerçekten doğru mu diye araştırma yapmaya başladılar. Ve maalesef araştırmalar sonucunda gördük ki yazılan senaryoların yüzde doksanı kurguya dayalı. Hatta bu işin kötü tarafı herkesce bilinen hadiselerin bile bizlere cahilce veya kasıtlı olarak yanlış aktarılması. İşte Ertuğrul Gazi'mizin hayatı da bunlardan birisi oldu maalesef. İşte bizler de bu videoda araştırmalarımız sonucunda gerçek Ertuğrul Gazi kimmiş onları anlatmaya gayret edeceğiz sizlere. Gelin vakit kaybetmeden başlayalım. Ertuğrul Gazi'nin kimliği ve hayatı hakkındaki bilinenlerin birçoğu geç dönemlerde kaleme alınmış eserlere dayanır. Kendisiyle çağdaş olan Doğu Roma tarihçisi Georgios Pakimeres'le on dördüncü yüzyıl Doğu Roma tarihçilerinden Ioannos Kantakuzenos ve Nikephoros Grigoras'ın eserlerinde Ertuğrul Gazi'nin ismine rastlanmaz. Yine eserlerini on dördüncü yüzyıl ortalarında yazmış olan İbni Fazlullah el-Ömeri ile İbni Batuta gibi İslam tarihçileri de Osman Bey'den bahsettikleri halde Ertuğrul Gazi hakkında hiçbir bilgi vermezler. Ona dair bilgiler on beşinci yüzyıl başında yazılmaya başlanan ilk Osmanlı kroniklerinde yer almaktadır. Bu kaynakların çoğunda Osmanlı Devleti'nin kurucusu olan Osman Bey'in babasının adının Ertuğrul olduğu ve Oğuzların Kayı boyuna mensup bulunduğunu belirtmektedir. Peki Ertuğrul Gazi'nin babası kimdi? Ertuğrul Gazi'nin nesebi kuruluştan yüz yüz elli yıl sonra yazılmış söz konusu kaynaklarda değişik şekillerde Oğuzhan'a ve hatta oradan Nuh Peygamber'e kadar götürülmektedir. Osmanlı Devleti'nin ilk yılları hakkında hemen hepsi menkıbevi bilgilerle boğulmuş olan bu kaynaklarda Ertuğrul Gazi'nin babasının adı iki ayrı şekilde belirtilmiştir. İlk Osmanlı tarihçilerinden Ahmedi, Enveri ve Karamani Mehmet Paşa Ertuğrul Gazi'nin babasının Gündüz Alp olduğunu yazarken Oruç bin Adil, Aşık Paşazade ve Neşri gibi tarihçiler onun adını Süleyman Şah olarak kaydetmişlerdir. Bu ikinci kaynak grubunda verilen bilgilerin doğru olmadığı bugün kesinleşmiştir artık. Nitekim günümüzde ele geçen Osman Bey'e ait bir sikkede Osman bin Ertuğrul bin Gündüz Alp ibaresinin bulunması bu bilginin artık kesinleştiğini bizlere göstermektedir. Yani Ertuğrul Gazi'nin babası Gündüz Alp'tir. Kayı Obası'nın Anadolu'ya yerleşme serüveni.
Tarihi ananeye göre hükümdar çıkaran beş Oğuz boyundan biri olan Kayılara mensup Ertuğrul Gazi'nin ataları Anadolu'nun ilk fethi sırasında Sultan Tuğrul Bey ve Alparslan'ın emirlerinin mahiyetinde olarak önce Ahlat bölgesine gelmişler ve buradan Anadolu'ya yapılan gaza ve fütühat hareketlerine katılmışlardır. Daha sonra Ahlat emirlerine bağlanıp onların mahiyetindeki Gürcülere ve Trabzon Rum İmparatorluğu'na karşı savaşmışlardır. on üçüncü yüzyıl başlarında Ahlat'ın Eyyubilerin eline geçmesi ve ardından Moğolların Ahlat bölgesini istilası üzerine Mardin'e gelerek kendileri gibi Kayı boyuna mensup bulunan Artukoğullarına bağlanmışlardır. Burada bir müddet kaldıkları anlaşılan Gündüz Alp ve beraberindeki Türkmenler, Moğolların Mardin ve çevresini yağmalaması sonucunda bu bölgeden de ayrılarak Anadolu içlerine doğru hareket etmişlerdir. Bu sırada Malatya civarında yaşayan Germiyanlılar Kütahya bölgesine geldikleri gibi Gündüz Alp idaresindeki Kayılar da batıya göç ederek önce Erzurum yakınlarındaki Pasinler Ovası'na yani Sürmeli Çukur'a yerleştiler. Kayıların Pasinlere gelmesinden kısa bir süre sonra Gündüz Alp'in hastalanarak vefat ettiği ve yerine oğlu Ertuğrul Gazi'nin aşiretin başına geçtiği anlaşılmaktadır. Ertuğrul Gazi'nin kardeşlerinden ayrılması olayı. Yine tarihi ananeye göre Moğol saldırılarının bu bölgelerde de hissedilmesi üzerine ağabeyleri Sungurtekin ve Gündoğdu'nun Ahlat'a geri dönmelerine rağmen Ertuğrul Gazi kardeşi Dündar Bey ile birlikte batıya doğru hareket ettiler. Sivas yakınlarına gelip konakladıklarında burada Selçuklu ordusuyla büyük bir Moğol birliğinin savaştığını ve Moğolların Selçuklu ordusunu bozmak üzere olduğunu gördüler. Ertuğrul Gazi Selçuklu ordusuna yardım edince savaşın seyri değişti ve savaşı Selçuklular kazandı. Sadece Neşri'nin Cihan Nüması'nda kaydedilen bu savaşın Selçuklu Sultanı birinci Alaaddin Keykubat'la Harezmşahlar arasında yapılan bin iki yüz otuzdaki Yassıçimen Savaşı olduğu da söylenmektedir. Savaştan sonra Alaaddin Keykubat Ertuğrul Gazi'ye yardımlarından dolayı iltifatlarda bulunarak hilat giydirmiştir ve Selçuklu ülkesinde yaşamak için göç ettiklerini öğrenince Ankara yakınlarındaki Karacadağ ve çevresini ona vermiştir. Ertuğrul Gazi Karacadağ'da bir müddet kaldı. Ardından da oğlu Savcı Bey'i Sultan Alaaddin Keykubat'a göndererek ondan yeni bir yurt istedi. Osmanlı kaynaklarına göre sultandan gerekli izni aldıktan sonra belki de daha verimli topraklar elde etmek üzere batıya doğru hareketle Doğu Roma sınırlarına kadar gelerek Söğüt dolaylarına, Aşağı Sakarya Havzası'na yerleştiler. Burada Doğu Roma sınırlarındaki kasaba ve köylere karşı akınlar düzenlemeye başladılar. Bu sırada birinci Alaaddin Keykubat ülkesinin batı sınırlarını itaat altına almak amacıyla Doğu Roma topraklarına bir sefer düzenledi. Ertuğrul Gazi'nin Sultan Alaaddin'in gözünde itibarının artması.
Konya'dan bin iki yüz otuz bir yılında hareket eden Sultan Alaaddin ordusu Sultan Övüğü'ne yani bugünkü Eskişehir'e geldiğinde Ertuğrul Bey de mahiyetiyle birlikte buraya gelerek sultana katıldı. Selçuklu ordusuyla İznik Rum İmparatoru Laskaris'e bağlı birlikler arasında bugünkü Pazaryeri ile Bozüyük arasındaki Ermeni Derbendi denilen yerde savaş başladı. Ertuğrul Bey'in emrindeki Akıncı süvarilerinin başarılı mücadelesi sonucunda Selçuklu ordusu kazandı. Bu haber Sultan Övüğü'nde bulunan Alaaddin Keykubat'a ulaştığında Sultan çok sevindi ve Ertuğrul Gazi'yi taltif ederek Eskişehir ve çevresini kendisine verdi. Birinci Alaaddin Keykubat bu zaferden sonra bölgenin önemli merkezlerinden olan Karacahisar'ı kuşattı. Ancak bu sırada Moğolların Anadolu'ya girdikleri haberini alınca şehrin muhasarasını Ertuğrul Gazi'ye bırakarak geri dönmek zorunda kaldı. Ertuğrul Gazi ve beraberindeki Türkmen beyleri uzun süren bir mücadele sonucunda Karacahisar'ı ele geçirdiler. Takvimler bin iki yüz otuz iki yıllarını göstermekteydi. Şehrin tekfurunu yakalayarak elde edilen ganimetin beşte biriyle birlikte Sultan Alaaddin Keykubat'a gönderdiler. Ganimetin geri kalanı da gaziler arasında paylaşıldı. Ertuğrul Gazi Karacahisar Kalesi'ni ele geçirdikten sonra Söğüt üzerine yürüyerek Osmanlı Beyliği'nin ilk baş şehri olan bu yere hakim oldu. Onun bu başarıları sonucunda Selçuklu Sultanı Söğüt ve çevresini kendisine yurt olarak verdi. Ertuğrul Gazi'nin Söğüt ve çevresindeki akınlarıyla siyasi faaliyetleri. Ertuğrul Gazi, Söğüt ve çevresine yerleştikten sonra Doğu Roma sınırı boylarında bulunan diğer uç beyleriyle birlikte mücadeleyi sürdürdüğü gibi komşu Rum tekfurlarıyla dostluk kurmaya da çalıştı. Özellikle Belekome yani Bilecik ve Malangia yani Lefke, bugünkü adıyla ise Osmaneli tekfurları Ertuğrul Bey ile gayet iyi geçiniyorlardı. Ertuğrul Gazi kendisi gibi Kayı Türklerinden olup Selçukluların Kastamonu Uç Beyi olan Hüsamettin Çoban'ın oğullarıyla da dostane münasebetlerde bulunuyorlardı. Bu şekilde kışları Söğüt'te, yazları da Domaniç'te yaylalarında geçiren Ertuğrul Gazi zaman zaman Doğu Roma sınırlarındaki bölgelere akınlar düzenliyordu. Onun Doğu Roma'ya karşı yaptığı bu akınlar sırasında çevrede bulunan Akçakoca, Samsa Çavuş, Karategin, Aykut Alp ve Konur Alp gibi tecrübeli uç beyleri de etrafında toplanmışlardı. Böylece Söğüt'e yerleşmiş olan Kayı aşireti her geçen gün biraz daha büyüyerek kuvvetlenmişti. Ertuğrul Gazi'nin beyliği Osman'a bırakması. Osmanlı kaynaklarındaki rivayetlere göre Batı Anadolu'da Anadolu Selçuklularına bağlı bir uç beyi olarak faaliyetlerini sürdüren Ertuğrul Gazi, Cimri olayından sonra bin iki yüz yetmiş dokuz senesinde Doğu Roma sınırlarına gelen Selçuklu Sultanı üçüncü Gıyasettin Keyhüsrev'i karşılamış ve ona bağlılık bildirip hediyeler takdim etmişti.
Bu tarihten sonra Ertuğrul Gazi'nin oldukça yaşlandığı ve Kayı aşiretinin idaresini oğlu Osman Bey'e bıraktığı bilinmektedir. Bu tarihten kısa bir süre sonra da doksan yaşını aşmış olduğu halde bin iki yüz seksen bir bin iki yüz seksen iki seneleri civarı eceliyle vefat etmiştir. Vefat tarihi olarak bin iki yüz seksen sekiz veya bin iki yüz seksen dokuz yılları da verilmektedir. Türbesi Bilecik ili Söğüt ilçesinin bir kilometre doğusundaki Söğüt-Bilecik yolu üzerinde bulunmaktadır. Kayı aşiretine mensup olanlar ve özellikle Karakeçili aşireti Ertuğrul Gazi'nin ölümünden sonra onun türbesini manevi bir ziyaret yeri haline getirmişler ve yıllarca buraya ziyaret ederek şölenler tertiplemiş, cirit, güreş gibi milli oyunlarla atalarını anmışlardır. Ertuğrul Gazi'nin türbesi bugün de aynı şekilde ziyaret edilmekte ve Söğüt'te her yıl şenlikler düzenlenmektedir. Türbede ise Türk Silahlı Kuvvetlerine ait görevli askerler yedi yirmi dört alp kıyafetleriyle nöbet tutmaktadırlar. Kuruluş Osman'la alakalı bilinen diğer karakterlerin de hayatları ilerleyen vakitlerde gelecek. O yüzden anında haberdar olmak için mutlaka bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.